Vur Ömer. Ya Abdullah yoruldun mu lan?
Özvatan T V şu anda Özvatan'da, Özvatan Stadyumu'nun hemen üst tarafında Özvatan'a ait olan bu halı sahada minikleri, yetenekleri keşfetmeye çalışıyor. Burada gördüğümüz kadarıyla iki üç tane yavrumuz oldukça yetenekli gözüküyor.
Bırakma Abdullah.
Koş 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 koş.
Tamam, Furkan'ı sıkı tutun. Furkan'ı bırakmayın. Gör bak Selman abim orada. Ömer burada. Harikasın. İşte bu, harikasın. Abdullah o senin.
Ya.
Lan oğlum ne vuruyorsunuz lan? Selman.
Gel bakayım gel.
Ya yavaşça doksana bırakacağım.
Senin ismin ne? Furkan. Furkan çok yetenekli, hakikaten çok yetenekli. Orta ayak bileklerini çok iyi kullanıyor. Açıklara da iyi top atışı yapıyor. İyi bir pasör. Kendi yaşıtlarına göre çok çok iyi.
Bir dedim gel. Abi ben Kayserispor'un altyapısında oynayınca böyle oluyor.
Hadi.
Abi, abi.
Ömer buradayım.
İzzet amca.
Furkan vurmaz mı?
Maşallah ya, çok güzel. Aferin Furkan.
Harikasın kaleci.
Geleceğin Messi'si çocuk.
İşte bu Ömer.
Helal.
Evet. Toraman tarafındaki grup bir gol daha buldu.
Arda.
Vur Abdullah.
At ismi bilmiyorum artık.
Evet Abdullah'a gol.
Alperen.
Ya kalenin şu tarafına vur lan.
Hey. Hey. Messi. Dolu sözü adam.
Yukarı. Yukarı.
Furkan sen şurada kal.
Yusuf arkaya geçiyormuşsun.
Sinan.
At.
Çık çık. Ha, bak hep burada oyna.
Ya senin boyun mu uzadı Furkan?
Hep burada.
Yok yok at at.
Yok yok at at.
Ne oldu ki? Uzun mu geldi? Furkan biz yok. Abi. Selman abi aç ortanı. Ya öyle orta olmaz. Lan kalk.
Oyna. Acele etmeden, acele etmeden.
Icardi.
Ver pas, ver pas aşağı. Aşağı ver, boşa. Aferin.
Harika Sinan.
Aferin, hadi Furkan, hadi Furkan. Aferin ya, müthiş ya çocuk ya vallahi. <laughs> Bunda bir şey var, var. Aferin. Vuruşlar da çok güzel. Aferin. Topa hakim.
Kerem, Sinan, Alperen hep bir aradasınız.
Ben
Yusuf o bir şey değil alırsın.
kafasına göre
Top. Messi Messi.
ben sağ kanatımda diyorum.
Oğlum üç kişi dalıyor, ben ne yapayım?
Sağ Ben sağdayken onlar sağda, ben soldayken onlar solda, ortadayken orada.
Ah be. Özür dilerim herkesten.
Nerede oynuyor?
Oyunun sonlarına doğru maç oldukça hızlandı.
Asım. Ya. Hadi Selman abi.
Hadi Muhammed Ömer.
Hadi.
Al ayağından Furkan'ı.
Alırsın ondan ya.
Yine alırsın.
Ya bak oğlum. Oğlum bu çocuk ne oğlum?
<laughs> Allah, Maradona, Maradona. <laughs> Aferin Furkan.
Ne yapıyorsun lan? Bana gibi çaldılar hepsini.
Alperen geç de. Dönen bak.
Ben Ronaldo'yu bilmem ki.
Orta sahada duracaksın sen.
Ay ya çalım yeme. Oğlum çocuk çalım da yemiyor. Oha. Oha.
Berat.
Oha.
Aferin, aferin Furkan.
Ben ben. Furkan. Furkan. Furkan sen içeri.
Berat gel Berat.
Bana bir atsalar Kerem abi atacağım ya neyse. Bura desin Ronaldinho yolu.
Yusuf.
Yusuf. Furkan. Ankara Messi, Ankara Messi.
<laughs>
Ankara Messi, Ankara Messi. Sinan, Sinan vur. Vur. Yusuf. Sinan, Sinan.
Vur.
Uy. Bravo Asım. Değil. Gol mü? Gol mü?
Gol. Gol oldu ya.
Şey mi?
Gol öne geçtiler.
Koş ileri.
Rakip takım öne geçti.
Asım Abdullah'a gönder.
Beş ya hızlı ya.
Gönder Abdullah'a.
Hızlı iki saat bekleme.
Alın. Saat bekliyor ya.
Arkadaş top Furkan'ı buluyor ya. Beni geçemez, korkmayın.
<laughs> Aferin, aferin.
Ya bu çocuk neden bu kadar iyi ya?
İşte bu.
Burada burada burada. Sen nereye gittin bu kadar iyi oynuyorsun ya? Kaç yaşındasın?
Barcelona'nın altyapısına gidecek o.
Lan bu benim yaşımdayım.
Furkan topla buluştu. Furkan devam ediyor şu anda. Rakip alana doğru orta sahadan çıkış yapıyor ve orayı geçti. Yine abisini, evet onu da geçecekti ama onun tabii büyük ayakları geçit vermedi.
Hadi bak Kerem'e, Kerem'e. Bak Kerem boş işte, ver orayı. Al Kerem hadi.
Üç kişi, üç kişi, dört kişi olmadı. Furkan buradan vursa gol olurdu.
Abi her şeyde bir karşısından bir futbol diye. El, el. At pasını. Ya pas at. Ay. Bak bomboş ya.
Şu anda miniklerin oynamış olduğu bu futbolda heyecan oldukça yüksek. Her iki tarafta karşılıklı gol buluyor. Oyun iyi, iyiden iyiye güzelleşti. Güneş de şu anda açtı gidiyor kaç dibine doğru. Ama gerçekten keyifli oluyor. Heyecanlı oluyor. En azından burada iki üç tane yetenekli futbolcuyu görme, görme şansına sahip olduk.
Beş beş. Abi alırsın. Abi. Sinan Sinan. Sinan.
Hemen topa.
Dal dal.
Muhammed Ömer.
Arda. Arda Güler.
Arda, Arda, Arda.
Evet, bir gol daha geldi.
Ben vuracağım olur.
Bize göre sol kanattan, kaleciye göre sağ kanattan bir akım başlattı Toraman taraf kale ve golü buldu. Artık yavaş yavaş farkı açmaya başladı Toraman tarafını bölümü.
Sen de sen de sen de Yusuf geldi. Oha dur fazla.
Geç geç geç.
Abi. Abi.
İşte bu, yakaladım. Ya Muhammed yoruldun hele.
Alırsın. Abi abi burada burada.
Abdullah orada. Çıkarttın terliğini.
Abi Gel. Siz güçlüsünüz. Git. Emir vur. Oğlum şu çocuğu da siz almışsınız.
Sakin Selman.
Sen de bizden ya.
Furkan'a gelmesin top.
Oyna oyna.
Bırakma Selman.
Oğlum bu beni kaleci.
Selman bırakma çocuğu. O benim artık.
Sen de sen de.
Tut topu, tut. Tut topu. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Oyna, oyna.
Bir şey yok.
Oyna, bir şey yok.
Ya bir şey yok, ağlama.
Ver Ömer Eymen. Harikasın be paşam. Gel Selman abine.
Oyna oyna. Yorma kendini.
Seviyoruz evet.
Tamam geç geç geç.
Oğlum bir kişiyi alın ya.
Geç bak böyle karşı rakibi yoracak.
Furkan, Furkan. Ver ver ver.
Oyna çok güzel.
O zaman geç kalalım. Geç oraya ben sana atayım.
Oyna Furkan da oyna.
Ver. Ne yapıyor, ne yapıyor?
Berat bırak da gelsin.
Tamam yeter.
Furkan.